Kapadokya'da sabahın erken saatlerinde havalanan sıcak hava balonları 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı için Türk bayrakları ile havalandı. UNESCO Dünya Kültürel ve Doğal Miras Listesi'ndeki Kapadokya turistlerin Kapadokya'ya kuş bakışı izlemesine imkan sunan sıcak hava balonları bugün gökyüzüne sepetlerine astıkları Türk bayrakları ile havalandı. Her özel günde olduğu gibi bugün de gökyüzüne Türk bayrakları ile havalanan sıcak hava balon pilotu Hakan Kaya yaptığı açıklamada.
Tabii her özel günde olduğu gibi 19 Mayıs'ta da bayraklarımızı asacağız. Milletimizi temsil eden bayraklarımızı asacağız. Atatürk'e sonsuz teşekkür ediyoruz. Gençliğe armağan ettiği bu bayram için. Bunu da uçuş esnasında yaklaşık olarak 4000 yolcu olacak. Kapadokya bölgesinde şu an itibariyle. Tüm Türkiye bu bizim özel günümüze, dünya daha doğrusu şahitlik etmiş olacak. Bu konuda biz de her zaman gibi yine heyecanlıyız.
Balıkesir'den geliyorum buraya. Dün eşimin doğum günüydü. Bugün de 19 Mayıs olması dolayısıyla Atatürk'ün bize armağan ettiği Gençlik ve Spor Bayramı'nda buradan herkesin, bütün milletin kutluyorum. Öncelikle burada Kapadokya'da olup bu güzellikler içerisinde bu şekilde balonla uçmayı tercih ettik bu bayramda. Tüm halkımızı selamlıyorum. Herkese çok teşekkür ederim.
Eşim doğum günümde böyle bir sürpriz yaptı. Bu şekilde kutladığı için ona gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tüm milletimizin de 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.